Yarım beyinli olduğu ancak yıllar sonra anlaşıldı. Beyninin yarısından fazlasının olmadığını öğrenen adam
Aa, kulakların çok iyi ama maalesef beynin yok.
size de biraz tanıdık geldiyse gelin hikayesini anlatalım. Fransa'da yaşayan 44 yaşındaki bir adam bacağındaki yoğun ağrı sebebiyle hastaneye gitti. Çocukluğunda hidrosefali hastalığına sahip olan adamın beyin çevresinde aşırı sıvı birikiyordu. Bebekken kendisine takılan stentle 14 yıl yaşadı. 14 yaşındayken stent çıkarıldı. Sorun tam 30 yıl sonra bacak ağrısı olarak geri döndü. Şikayet sonrası adama yapılan testlerden biri IQ testiydi. Fransızın IQ seviyesi normal aralığın altı olan 84 olarak ortaya çıkınca doktorlar adamı beyin taramasına aldı. Sonuç oldukça şaşırtıcıydı. Adam yaklaşık 30 yıldır yarım bir beyinle yaşamıştı.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Doktorlara göre adamın beyninin büyük kısmı hidrosefali sonucu biriken sıvı nedeniyle 30 yıl boyunca yavaş yavaş tahrip oldu.